Portekizli antrenörler Avrupa futbolunda hep çok başarılı olmuştu. Mourinho, Villas-Boas, Jardim veya Nuno. Hatta Jesus'a göre diğer antrenörler Portekizlilerin antrenman sistemlerini çalıyorlardı. Jesus parlak bir geleceği olduğunu biliyordu. Guardiola, Klopp, Conte, Ancelotti veya Tuchel. Dünyanın en iyi teknik direktörlerini saymaya kalksanız aklınıza ilk bu isimler gelir değil mi? Veya Simeone'yi, Mourinho'yu da ekleyebilirsiniz. Veya Bielsa da orada olmalıydı diyebilirsiniz. Ancak özellikle Portekiz ve dünya futbolunu yakından takip eden biriyseniz mutlaka Jorge Jesus ismini de bu listeye eklersiniz. 3 farklı kıtada ligleri domine eden, tarzı ve tavrıyla hep popüler kalan bu adamı unutmazsınız. Ali Koç yönetiminin göreve ilk geldiğinden beri getirmek için yoğun uğraşlar verdiği ancak Jesus'un büyük talepleri sebebiyle ertelenmek zorunda kalınan peri masalı artık başlamak üzere. Kısa Paslar sizler için Jorge Jesus isminin neden bu kadar özel olduğunu, antrenörlük tarzını, artılarını, eksilerini ve Fenerbahçe'ye neler verebileceğini bu videoda hazırladı. Hazırsanız Jesus videomuz başlıyor. Öncelikle videomuzun sponsoru Yemek Sepeti'nin indirimli menülerini kısaca hatırlatmak istiyoruz. Yemek Sepeti uygulamasını açtığınızda çevrenizdeki restoranlar puanları ve indirim oranlarına göre sıralanıyor. Sizler de açıklamadaki linkten Yemek Sepeti'ne ulaşarak binlerce restorandaki en lezzetli ve indirimli menülere ulaşabilirsiniz. Hikayenin en başından başlayalım. Jorge Fernando Pinheiro de Jesus. 1954 yılında Portekiz'de doğdu. Futbolculuk kariyerine doğduğu bölgenin en büyük takımlarından Sporting Lisbon'da başladı. Ortalama bir futbolcuydu. Öyle büyük gösterişli bir kariyere hiç sahip olmadı. Mütevazı futbolculuk kariyerini 35 yaşında noktalayıp düdüğü boynuna geçirdi. Yardımcı antrenörlük, altyapı antrenörlüğü derken Jesus kıvrak zekası ve futbol görüşüyle 1998 yılında Estrela takımıyla ilk teknik direktörlük deneyimini kazandı. Kariyer basamaklarını yavaş yavaş ve kontrollü tırmanıyordu. Kendini gösterebileceği bir pazarın içine atılmıştı artık. Vitória Guimarães, Leiria maceraları onun için harika tecrübeler olmuştu. 2008 yılında Braga ile anlaştı. Braga o dönem yeni yeni yükselişe geçen bir orta sıra takımıydı. Benfica ve Lisbon gibi devlerin arasına girmek hayaldi onlar için. Jesus'un istediği güç ve bütçe burada yoktu. İstediği büyük teklif bir yıl geçmeden geldi. 2009 yılında efsanesi olacağı Benfica'nın teklifini kabul etti. Artık onun zamanı başlıyordu. Portekiz futbolcu fabrikasının o dönem en gösterişli ürünleri Benfica kadrosundaydı. Julio Cesar, Coentrao, Ramirez, Saviola, David Luiz, Pablo Aimar, Angel Di Maria, Nuno Gomes gibi dünya transfer piyasasının gözdeleri Jesus'un sistemi için hazırdı. Jesus oynatmaya çalıştığı hücum futboluyla harika işler yapacak, 321 maçta dile kolay 2.27 puan ortalamasını yakalayacaktı. Benfica ile ligi domine eden, 3 kez şampiyon olan, 5 kez de Portekiz Kupası'nı kazanan Jesus'un kulüpten ayrılma süreci ise epey çalkantılı oldu. Takımın süper yıldızları Oscar Cardozo ve Ruben Amorim'le defalarca kavga eden Jesus Adeta takımı ve taraftarı cezalandırırcasına dönemin en büyük rakibi Sporting Lisbon'la anlaştı. Sporting'le de kupalar kaldırdı, önemli başarılara imza attı ve tam bir winner teknik direktör olduğunu herkese kanıtladı. Kariyerine Suudi Arabistan'da kısa bir süre devam etmiş, ardından en büyük challenge'ı Brezilya'ya giderek Flamengo ile yapmıştı. Gittiği dönemde Flamengo muhteşem bir kadroya ve taraftara sahipti. Böylesine hücum futboluna önem veren bir hocanın elinde Gabriel Barbosa, Reinier, Bruno Henrique ve Everton gibi süper yıldız adayları ile harika bir şampiyonluk yaşayan ama sonrasında yine yönetimle anlaşamayan Jesus inat edip kulüpten 100 milyon euroluk bir transfer bütçesi istemiş ve kısa sürede hocayla yollar ayrılmıştı. Son olarak efsanesi olduğu Benfica ile yeniden çalışsa da yine aradığı heyecanı burada bulamamış ve 1,5 yıllık serüvenini yine başarılı bir performansla noktalamıştı. İşte Jesus'un kariyeri en kısa özetle bu şekilde. Peki onun nasıl bir futbol anlayışı var? Şimdi saha içine gidelim. Jesus biz Türk futbol severlerin seveceği üzere tam bir hücum futbolu sevdalısı. Çalıştırdığı kulüplerin hepsinde kendi hücum futbolu mentalitesini uygulamış ve tutkulu bir futbol izletmiş. Çalıştığı kulüplerde taraftarlar onu hep çok sevmiş. Ateşli yapısı, sağ kenarında hep poker face duruşu, karizması ve kazanma alışkanlığı onu gittiği her yerde efsaneleştirmiş. Özellikle basın toplantılarında söylediği alfa sözlerle manşetleri hep Jesus süslemiş. Hatta o sözlerden birkaçını paylaşalım. Sizi temin ederim ki dünyanın en iyi teknik direktörleri Portekizli. Diğer bütün antrenörler bizim antrenman sistemlerimizi kullanıyorlar. Sezon başında size rakiplerimizi paramparça edeceğimizi söylemiştim. Şu an baktığımızda ise pandemi bizi paramparça ediyor. Bir maçı sadece kazanmak yeterli değil. Ayrıca eğlendirmek zorundasın. Tüm bu sözlerden de anlayacağınız üzere gençlerle çalışmayı seven, tutkulu, eğlenceli ve sivri dilli bir adam Jesus. Sivri dilinin bir dezavantajı biraz ters bir yapısı var Jesus'un. Her takımda mutlaka bir ya da birden çok oyuncuyla, yöneticilerle ciddi problemler yaşamış. Baskın bir karaktere sahip olduğunu söylememize gerek yok. Onun için yıldız kavramı da hiç önemli değil. Takımın en önemli oyuncularından Pizzi ile tartışıp takımdan ayrılmasına kadar giden bir süreçten de söz edebiliriz. Ya da Gedson Fernandes'i kadro dışı bırakmasından. İletişim konusunda ne kadar iyi olmadığını söylese de kendisi muhteşem bir taktisyen. Oyun okuma ve takımı geliştirme konusunda kendi dönem antrenörlerin arasında en özel yere sahip isimlerden bir tanesi. Çok disiplinli olduğunu ve işine asla kimseyi karıştırmadığını, transferleri sadece kendisinin yapıp kendi istediği oyuncu grubuyla çalışmak istediğini ve bunların neredeyse tamamında da başarılı olduğunu hatırlatalım. Taktik olarak baktığımızda kendisinin çok özel bir hücum takımı oluşturduğunu söyleyebiliriz. İki tane ayağı iyi stoper, önlerinde bir adet çapa görevi gören orta sahayla savunma bloğunu 2,5 oyuncudan oluşturdu. Üçlü orta saha hattının tamamı oyun kurucu ve teknik isimler. Yani 3 tane 10 numarayla oynuyor desek yanlış olmaz. Forvet hattını ise tam bir santrofor, bir de Talisca gibi, Gaitan gibi 9,5 numara diyebileceğimiz isimlerden oluşturuyor.
Oyuncu tercihleri çok uzun bir süre böyle devam edip kaleye hızlı ve en kolay yoldan gitmeyi tercih ediyor. Yani Jesus takımlarının 700-800 pas yaptığını pek görmeyiz. Oyunu ne kadar domine ederse etsin pasları yatay değil dikey tercih ediyor. Topa sahip olmaktan çok topla önde olmayı önemsiyor. Bunun için ön alanda baskıyı çok sert ve etkili yapıyor. Özellikle üçlü orta sahanın bu anlamda önemli bir görevi var. Oyunu daraltmak ve orta sahaya top gelmeden buradan hızlı kontrataklar yakalamak. Yetenekli ve teknik oyuncu tercih etme sebeplerinden bir tanesi de o kapılan topların yüksek yüzdelerle forvet bölgesine atılması. Ancak son Benfica macerasında önemli bir değişiklik yaptı ve üçlü savunma sistemine geçti. Yıllardır tercih ettiği dörtlüyü değiştirdi. Bunun iki ana sebeplerinden söz edebiliriz. Bir tanesi çok iyi stoper hattı ve kanat beklerinin olması. Bir diğeri de hücum geçişlerini orta sahadan değil savunma bölgelerinden daha rahat yapabilmek için. Özellikle Vertonghen gibi iyi bir pas istasyonunu kullanarak hem orta alanda Benfica'ya yapılan baskıyı kırmak hem de geride daha sağlam durmak adına üçlü savunma sistemini tercih etmişti. Ancak burada bizim yorumumuz Jesus'un zorluktan üçlüye dönmüş olması ve ideal bir kadroyla tekrar dörtlü oynamaktan kaçınmayacağı. Bu durum Fenerbahçe üçlü savunma oynamamalı diyen Ali Koç'u sevindirecektir. Gelelim hocanın Fenerbahçe'de neler yapabileceğine. Baskın karakteri Samandıra'da da bir fırtına gibi esebilir. Özellikle sık sık duyduğumuz takım içi gruplaşmaları onun döneminde asla olmaz. Olması durumunda isim ne olursa olsun en kısa sürede de yollar ayrılır ya da Jesus o ismi asla antrenmana almaz. Taktiksel olarak 4-1-3-2 sistemi Fenerbahçe için de oldukça uygun görünüyor. Özellikle tekli orta alanda Crespo, ileri üçlüde Rossi, İrfan ve Zayt gibi hem teknik hem de skorer isimler burada hocanın transfer olmadığı durumda tercih edebileceği isimler. Fenerbahçe'nin elindeki tüm bu oyuncular da Jesus'un sahte 10 numara anlayışına uyuyor. İrfan, Zayt, Arda ve Rossi gibi yetenekler Jesus'un istediği teknik kapasiteye uygun isimler. Szalai ve Min-jae'yi Jesus'un sistemine uygun pasör ve kesici stoper rolünde görebiliriz. Ancak sol bek ve forvet bölgelerinde bonservis harcayarak büyük transferler yapmak isteyebilir Jesus. Portekizli hocaların transfer tercihleri oldukça isabetli oluyor. Vitor Pereira gibi Jesus da aldırdığı oyunculardan hep maksimum katkı sağlamıştır. Finansal fair play'in bitmesiyle de Fenerbahçe yönetimi Jesus'un listesindeki isimleri takıma katabilirse çok etkili ve zevkli bir takım izleyebiliriz. Genç oyuncuların babası rolünü bürünen Jesus, mevcut Fenerbahçe kadrosundaki Arda, İshak, Ferdi gibi isimlerin gelişimini de hızlandıracaktır. Burada en büyük dikkatin de yönetimde olması gerekiyor. Jesus'un işini asla karıştırmayan ve yönetimlerle mesafeli duran tarzı Fenerbahçe'nin başkanlık geleneğiyle pek de uyuşmuyor. Fakat bu koltukta 4 yıl geçiren Ali Koç'un Jesus'un huyuna giderek ve olgunluk yaparak Jesus'a ideal özgürlüğü sağlayacağını düşünüyoruz. Jesus'un kendi büyük sınavı ise büyük ihtimal medya ile olacak. Medyamız Jesus ilk geldiğinde onu sürekli övecek, karizmatik pozlarını paylaşacak. Ancak işler biraz oturduğunda muhabirlerin soracağı spekülatif ve magazinsel soruları Jesus muhtemelen ters bir üslupla cevaplayacak.
Ve medya ile arasındaki iletişimi gerecektir. Bu konuda Jesus'un iletişim danışmanlarının Türkiye gerçeklerini bilmesinde de oldukça fayda var. Eğer sabırlı olunur ve tüm yetkiler Jesus'a bırakılıp istediği teknik ekip ve oyuncular getirebilirse Fenerbahçe camiası için çok keyifli bir sürecin başlayacağını öngörebiliriz. Peki sizce Jorge Jesus Fenerbahçe'ye neler katar? Siz bu teknik direktör hamlesini nasıl yorumluyorsunuz? Jesus hangi transferleri imza atmalı? Yorumlarınızı belirtmeyi ve en güncel haberler için Kısa Paslar Instagram adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Burası Kısa Paslar, hoşça kalın.